Cümleten selamün aleyküm dostlarım. Ekranda gördüğünüz üzere telefondan Euro Truck Simulator iki oynuyorum. Benim çarptığıma bakmayın, kontroller oldukça basit. Sadece bir telefon ve internet bağlantısı ile oynayabilirsiniz. İnternet bağlantınızın çok iyi olmasına gerek yok. Ortalama bir internet bağlantısı ile oynayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere yirmi dört megabit internet ile çok akıcı ve kaliteli şekilde oynayabiliyorum. Peki siz nasıl oynayabilirsiniz? Gelin en detaylı şekilde nasıl oynarsınız anlatayım. Açıklama kısmında verdiğim linke girin. Telefondan E T S iki nasıl oynanır? E T S iki oyununu oynamak için cihazınıza GeForce Now uygulamasını indirmeniz gerekmektedir. Peki GeForce Now nedir? GeForce Now, internet üzerinden yüksek grafikli oyunlar dahil olmak üzere yüzlerce farklı oyunu yüksek seviye donanıma ihtiyaç duymadan oynamayı mümkün kılan bir oyun yayın servisidir. Android cihazlar ile de uyum sağladığı için bilgisayar oyunlarını telefon veya tabletimiz ile oynamaya olanak sağlar. Öncelikle GeForce Now uygulamasını telefonumuza indiriyoruz. Google Play'i aç ve GeForce Now yazıp arat. Karşınıza çıkan uygulamayı indirin. Ardından uygulamayı açın. Ardından aşağı kısımda bulunan oturum aç butonuna tıklayınız. Daha sonra sizi Chrome'a atacaktır. Burada ise orta kısımda bulunan Game Plus butonuna tıklayınız. Buradan hesap oluşturma butonuna tıklayarak hesap oluşturun. Ben kendi hesabıma giriyorum. Hesap oluşturunca bilgileri yazıp giriş yapın. Ve oturumun açılacaktır. Buradayken sağ üst köşede bulunan ayarlar butonuna tıklayınız. Ardından bağlantılar yazan butona tıklayınız.
Steam'i seçiniz. Steam seçince Steam hesabınıza giriş yapınız. Daha sonra Google'u aç ve Game Plus yaz. Ve gösterdiğim siteye gir. Ardından sağ üst köşede bulunan üç çizgiye tıklayınız. Hesabınız girik değilse alttan giriş yapınız. Hesabı girdikten sonra tekrar üç çizgiye tıklayınız. Ardından paketler. Ve buradan aşağıya kaydırarak ücretsiz olan paketi bulunuz. Ücretsiz olan paketi aktif ediniz. Aktif oldu. Daha sonra Steam girin. Buraya Euro Truck Simulator iki yazınız. Oyunu oynayabilmek için satın almanız gerekmektedir. otuz yedi lira olanı satın alın. Her şey tamam, oyunu oynayabilirsiniz. GeForce Now'a girin ve arama kısmına tıklayın. Buraya oyunun ismini yazın. Oyuna tıklayın. Oyna yazan butona tıklayın. Ücretsiz paket aldığımız için sadece otuz dakika boyunca oynayabiliyoruz. otuz dakika dolunca tekrardan oyuna tıklayıp girmeniz gerekmektedir. Her girmek istediğinizde sizi sıraya yerleştirir, sıranız dolduğunda oyuna girip kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. otuz dakika olan süreyi bir saat yapmak ve sıra beklemeden oynamak isterseniz siteme girip bu videoyu izleyebilirsiniz.